Skyblock sunucusunda bir challenge yapmaya karar verdim. Sunucuda bir saat boyunca aralıksız oynayacaktım ve ne kadar gelişebildiğimi görecektim. İlk başta verilen kasa anahtarlarını açarak işe başladım. Bana verilen bütün kasa anahtarlarını açtım ve güzel itemler çıktı. Sonra yeni bir oda oluşturup adayı düzlemekle işe başladım. Cobblestone farmı yaptım. Kaktüs farmı yaptım. Bir de kasa anahtarlarından çıkan spawnerlarla farm kurmaya çalıştım ama işler istediğim gibi gitmedi. Daha önce hiç spawnerla farm kurmamıştım ve sunucuda kimse de yardım etmedi. Abi benim aklım yetmiyor ya, dur. Ee, adama birini çağıracağım. Spawner için sistem kurmayı bilen var mı yazdım. Tam pes edip videoyu kapatacaktım. Sonra farm yaparken kullandığım spawnerların çoğaldığını fark ettim. Burada. Oha. Bug mu bulduk sunucuda? Bekle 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 bekle. Nerede benim ipeksi kitim? Burada ipeksi kazmam. Bir saniye, ben bug mu buldum gerçekten? Oha, bug bulduk. İşte sonrasında yaşananlar. Abi bug buldum, zengin oldum. <laughs> Hadi bakayım. Milyon tane spawner'ım olacak şimdi benim burada. Bunları var ya markette satsam milyonerim. Olaya bak. Bug bulduk şansa. Dedim acaba bu spawnerlar bug mu oldu, ne oldu dedim. Harbiden bug olmuş ya. Hiç aklıma gelmemiş daha bug olacağı. Evet arkadaşlar, sunucunun en zengini olduk. Hadi bakayım. <laughs> V S falan atacaktım. Büyük ihtimalle ölecektim orada da. Çünkü bunlar V I P, ben YouTuber'ım. YouTuber'a kit vermiyorlar. Bu arada sunucuda Thunder komutunu kullanan herkese üç günlük V I P verilecek. Dur ya, e, S P satılır yazıyor. <laughs> Sunucunun ekonomisinin bir içinden geçelim. Olaya bak ya. Aha dur, o kırıldı. Neyse kırılsın abi. Başlarım kaktüsüne ya. Bundan sonra tavuk S P. Ördek. Ördekse almam. Kaç para acaba ya? Bunları tanesini markette acaba satsak mı yüze falan? Zaten sınırsız. Bir fly'ım olsa beş yüz level garanti. Benim fly'ım var, beş yüz level diyor. Ben, ben para kaybediyorum abi, şu an var ya keyfim yerine geldi ya. Harbiden keyfim yerine geldi. <laughs> Biraz da domuz S P kasalım. Hadi bakayım. Görüyorsunuz arkadaşlar, iki tane geliyor bir tane kırmaya. Sınırsız S P bugu. <laughs> Güzel oldu ya. Uykum gelmişti var ya, dedim başlarım deyip çıkacaktım az sonra. Yarıda kesecektim videoyu ama bug bulduk. Güzel oldu. Bayağı iyi oldu. Ben nasıl yeni adı oluşturacağım abi, sordukları sorulara bak ya. Bilen var mı arkadaşlar? Şimdi bende bir sürü spawner var. Ben bunları farmı nasıl kuracağım? Bilmiyorum harbiden. Normalde bunların otomatik tavuk eti düşürmesi lazım ama düşürmüyor. Doğuyor. Şimdi ben bunları bir tanesini koyayım bakayım şöyle. Hadi bine koyalım. Ah sel bin. Evet, böyle değilmiş arkadaşlar. Bunun sistemi biraz daha farklı. Ah yazıyoruz. Ee, ihaleleri yönet diyoruz. İhale oluştur diyoruz. Ne diyor? Envanterinde tıkla. Başlangıç teklifi beş yüz değil. yedi yüz elliye koyalım hadi bakayım. Nasıl başlatıyoruz? İhale oluştur. Onayla. Yazayım. Aha S P koydum. Bakayım gidecek mi? Alan olacak mı? Bir tane S P koydum yedi yüz elliye. Bakalım ne olacak.
Arena versus atılır. Admin'e bak, versus atılır diyor. Artık game mode mu açar? Kendine god mı verir? Admin'le versus atmam. Oo, biri aldı Witchki. Aa dur, teklif veriyorlar lan. Ha, teklifmiş. Evet, biri oo bin yüz otuz dokuz para teklif etti spawner'a. Açık arttırma usulü satılıyor. Aynen öyleymiş. Onu fark ettik. Onlar bir tane spawner'a para ödüyor. Dursun, ben de burada spawner katlıyorum. <laughs> Hadi bakayım. Evet, biri bin beş yüz teklif verdi. Oo, yavaş yavaş arttırıyorlar. Gördüm az önce sohbetten. bin beş yüz teklif geldi. Ben de burada spawner katlıyorum. Bir saat varmış, çekemiyoruz. Daha iki saat varmış. Alırım. Ha, üç saat sonra mı bitiyormuş? P S yükseltme yazıyorlar ya reisler. Aa lan, çözülmüş mü bu? Niye artmıyor bu? Ha, buraya geliyor. Okey, artıyor artıyor. Sıkıntı yok arkadaşlar. Yukarıya falan da geliyor. on K var. on bir bende. Farmları boşaltırım. <laughs> Reisler ya. Baksana hangi S P var ihalede. Değmez ki. Sohbet siliyorlar. Abi sohbet niye siliyorsunuz ya? Domuz S P'ymiş. Domuz mu koymuşuz? Tavuk da var, domuz da var. Hadi bakayım ne istersen. Abi adamı spawner'la kapladım ya. <laughs> Adamı spawner'la kaplasam mı arkadaşlar? Spawner kulesi. Hadi bakayım. Abi bunu kimse fark etmedi mi gerçekten ya? Sınırsız S P farmı. Abi ben jackpot'a katılacağım ya. Jackpot. Nasıl katılıyoruz? Ee, bilet satın al diyorum. bin beş yüz arttır. Arttır. otuz bin. Onayla. Jackpot katılın. Ben de o sırada S P kazayım. Zaten zenginiz abi. Bir daha yazayım. Sohbet siliniyor sürekli. Jackpot katılın. Gitti beş K. Evet, biri para yatırdı galiba değil mi? Bakayım jackpot'a. Evet. Oo, bayağı para yatıran olmuş. Bakayım ne kadar yatırmışlar. Evet, iki bilet almış. Ben biraz daha alsam mı ya? <laughs> Neyse kalsın bakalım. Buradan da çıkmazsa helal olsun yani. Kazanan kim olursa helal olsun. Ben zaten şu anda sunucunun en zengini benim abi. Kimse de bu kadar spawner yoktur. Şimdi az sonra bir iki yüz elli altıya kadar çıkacağım spawner'la. Son bir kere daha yapıyorum. Bundan sonra artık çıkarız herhalde iki yüz elli altıya kadar. Enes abi. Abi takipçi geldi efendim yazayım. Aa evet, sınırı. Aa yüz sınır varmış. yüz elli spawner sınırı. Sınıra ulaştık abi, olaya bak. yüz elli spawner sınırı varmış sunucuda. Neyse yapacak bir şey yok. O zaman iki yüz elli altıya kadar çıkamayacağız mecburen. İlk defa bir sunucuda spawner limitine ulaştım. Bunları da ben saklayayım. Hatta dağıtsam bunları ya sunucuya. Neyse dağıtmayayım. O kadar da içinden geçmeyelim ekonominin. Bakalım herkes şu an jackpot'ı bekliyor. Nerede jackpot? Süresi nerede bunun süresi? Evet, başlamasına beş dakika var daha. Güzel güzel. Bu kazıyor mu bu arada lan? Bu, biz bunu sandığa bağlamadık ha. Şimdi sandığa bağlayalım. Şu aşağıdaki sandığa bağlayalım. Hop güzel. Burada balık tutsun milyonumuz. Şu an hiç tuttuğunu görmedim ama inşallah tutuyorsundur. yüz elli tane spawner kırmak da ne zormuş be. Kır kır bitmiyor, şuna bak. Evet, yüz elli tane spawner kırdım. Artık o kadar çok spawner'ım var ki. iki tane spawner'dan kaç stack spawner'ım oldu. Daha da uğraşsam var ya bütün adayı spawner'la kaplarım ama kaplayamam. Limit var tabi. Evet, Enes abi yazıyor. Efendim yazalım. Bakalım. Vote şu anda yokmuş bu arada, onu da söyleyeyim. Vote veremiyorsunuz. Aferin ya, ben vote verecektim. Okey tamam, vote ile ilgili bir şey aldım. Sıkıntı yok Egemen Kral. Evet, bu arada ağaçlar da büyümüş. Hemen şöyle hepsini bir kıralım serisinden biraz rahatlatıcı video tadında, zaten zengin olduk. Evet, sunucu gitti galiba.
Heh, geldi geri, sıkıntı yok. Evet, kıralım şöyle. Hadi bakayım. Güzel. Bu biraz daha büyük bir ağaç. Hop. Güzel. Şunu da kıralım. Güzel. Orada biraz yaprak kaldı ama olsun. Son bir ağacımız kaldı. Bunu da kırdık. İyi oldu. Abi bunlar buklandı mı ya bu tavuklar? Niye hareket etmiyor bu tavuklar? Bilmiyorum. Galiba bir koruma falan bir şey getirmişler. Bak yapmasın diye herhalde öyle bir şey yapmışlar. Abi bu çalışıyor mu acaba bu minyon? Onu ben hemen bir test etmek istiyorum. Bakalım. Güzel, balık gelmiş. Demek ki bu minyon çalışıyor. Onu da görmüş olduk. Şimdi ne kadar kaldı jackpot'a bakalım. E, son elli beş saniye kaldı. Jackpot'ı da sonuçlandırıp artık milyoner olup ufaktan videoyu bitirelim bakalım. Milyoner değil de herhalde harcadığımız parayı geri alacağız büyük ihtimal. Çünkü benim kadar yatıran olmadı buraya. Kaybedersek daha kötü. Bakalım bu kaç bilet almış? üç bilet almış. Bilmiyorum. Belki bir ihtimal yani gelip paramızı alabiliriz ama sanmıyorum ya. Jackpot'tan o kadar para çıkmaz. Bakalım. Evet, otuz saniye. Keşke bunun böyle bir animasyon falan bir şey olsa da görse kim kazanıyor, kim kaybediyor. Direkt sohbette yazacak galiba. İlk defa jackpot'ı canlı izleyeceğim. Bakalım benim bir şey değişecek mi onu merak ediyorum. Şimdi göreceğiz. Son on beş saniye kaldı. Abi şu şeyden biraz uzaklaşalım ya. Şu minyondan çok ses yapıyor. Evet, beş, dört, üç, iki, bir ve... Evet. Oo! Metais kazandı. Kaç bilet almış? Biz herhalde beş altı tane almıştık ya. Bir biletle mi kazandı? Üzüldüm bak. Tüh, neyse biz zaten milyoneriz. Dur ben biraz daha aha koyayım şunları ya. Spawner'a beş bin teklif vermişler. Bir saat kalmış. Ben biraz daha koyacağım ya. Ah yazalım. Ne? Çıkın. Nasıl ben ihale ekleyeceğim buraya? Koyamıyoruz galiba. Tek bir ihale verebiliyoruz aynı anda. Neyse ben bunları koyarım. Belki de koymam, bilmiyorum. Sunucuya gelin, hepinizi bekliyorum. İlk gelenlere bunlardan vereceğim. Bir saate de yaklaştık. Herhalde otuz dokuzda girmiştik. Şu anda otuz beş geçiyor. elli beş dakikada sayarsınız diye düşünüyorum. Kayıt da zaten şu an bir saate geçecek neredeyse. Evet, o zaman herkese iyi geceler falan yazıyor. Ben de artık çıkayım. Ben daha video editleyeceğim. Yarın size bu videoyu yetiştirmeye çalışacağım bakalım. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Hop. Güzel. Görüntümü de aldım. Evet, bir sonraki videomda görüşmek üzere. Bay bay. Kendinize bakın. Hadi bakalım. Görüşürüz. Bay bay.